Sevgili Kenan Pamuk, Fenerbahçe muhabiri arkadaşımız da bizlerle birlikte. Sevgili Kenan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili İbrahim Kırkayak, sevgili Necati Mete, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Uzun süren yorucu bir cuma, cumartesi kongre günleri, dakikaları, saatleri, Sayın Ali Koç'un ikinci dönemi ve şimdi herkesin gözü kulağı tabii ki haliyle teknik direktör, Fenerbahçe Kulübü'nün teknik direktörü kim olacak sorusu merak ediliyor, cevabı merak ediliyor diyelim, sözü sana bırakalım.
Şunu söyleyeyim öncelikle, yani kuşağımızda da şu an yok ama normalde haberimizin içeriğinde de, bugünkü haberimizin içeriğinde de var aslında. Bugün açıklanması bekleniyor diye ama bu tabii ki Başkan Ali Koç'un geçtiğimiz günlerde yaptığı söylemi üzerine olan bir durum. Ancak bu %100 değil, onu söyleyelim. Çünkü birkaç isim vardı. Başkan Ali Koç da bahsetti. 2,5, 3, hatta 2,5 dedi. Bu isimler arasında görüştüğü kişiler vardı. Ancak şu an net bir şekilde karara varıldı mı? Bundan emin değiliz. Kimdi bu isimler? Bjelica, Fonseca, Marco Silva ve Paulo Sousa. Aslında bu isimlerden Marco Silva şu an Marco Silva tamam demiş durumda. Ancak Fenerbahçe şu an Marco Silva konusunda emin değil. Bilic'le sürpriz bir şekilde bundan bir hafta önce görüşülmüştü. Hatta Bilic'in getirilmesi konusunda Sarı Lacivertli ekip bu duruma bir hayli sıcak bakıyordu. Ancak kulübünü bir türlü ikna edemedi Bilic ve bu nedenle onun gelişi de iptal oldu. Şu an gördüğümüz isimler arasında Bjelica, Fonseca ve Paulo Sousa isimleri bizim gördüğümüz, bulduğumuz isimler. Nuno Santo Espirito Haziran ayının başında Nuno Santo Espirito ile bir temas kurulduğuna dair haberler almıştık. Ancak kendisine adadan bir hayli ilgi vardı. O nedenle görüşmelerini genelde adada Premier Lig kulüpleriyle sürdürdü. Ancak onun da görüşmelerinde sonuç çıkamadı. Bir anda bir sürpriz olur mu ki Fenerbahçe taraftarlarının büyük çoğunluğunu heyecanlandıran isimlerden birisi. Göreceğiz. Şu an teknik direktörde sona gelindi mi gelinmedi mi gerçekten Başkan Ali Koç'un çevresi de dahil olmak üzere neredeyse kimse bu konuyu bilmiyor diyebiliriz. Çok gizli bir süreç gerçekleşiyor. O nedenle kamuoyunda da bu konuda net bir karara varılmış değil. Gazeteciler olarak da biz sürekli araştırıyoruz ki arkadaşlar olarak kendi aramızda da konuşuyoruz ama Başkan Ali Koç hakikaten bu görüşme sürecini hayli gizli yürütmüş durumda. Sadece bazen bazı isimlerden 5-6 gün sonra biraz maalesef biz de bu konuda biraz geride geliyoruz. Bunu söyleyelim.
Evet.